Evet sevgili boğalar, hoş geldiniz. Sizlerle beraber 6 ve 12 haftalık tarot açılımını gerçekleştireceğiz. Bu hafta sizi hangi enerjiler bekliyor, ne gibi enerjilerde kalacaksınız? Bunlara bakacağız. Burada başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Kişisel detaylı tarot açılımı yaptırmak isteyenler bana Gmail'den başvursunlar. Şu an aşk kariyer kampanyası başladı ve 500 TL. Genel açılım arkadaşlar 850 TL. Bu kampanyadan faydalanmak isteyen arkadaşlar bana Gmail'den yazsınlar. Ne istiyorlar, nasıl bir açılım istiyorlar bana söylesinler. Bununla beraber bu açılımlardan bayağı bir zevk alıyorsunuz. Bayağı hoşunuza gidiyor ve en önemlisi bana gelenler tekrardan geliyor. Ve güven temasını güzel bir şekilde sağlayabiliyor ve bütün sorularınıza yanıt bulabiliyoruz. Şimdi bakalım 6 ve 12 haftası sevgili boğalar için ne ifade ediyor bir görelim. Kanalıma başlamadan önce abone oluyorsun, beğeniyorsun, hype tuşuna basmayı unutmuyorsun. Desteklerini göndermeyi eksik etmiyorsun. Çünkü alma verme dengesi çok önemli. Dengesizlik sizi bulur. Şimdi arkadaşlar birçoğunuzda artık bir yorgunluk teması var değil mi? Çok yoruldun yani savaşmaktan, mücadele etmekten, çalışmaktan, aynı şeylerden bunaldın, yeter artık diyorsun. Bir yenilgi korkusu da var artık, böyle bu kadar mücadele etmişken kaybetmek de istemiyorum diyorsun. Yani böyle bir durumunuz gözüküyor. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Tek başınıza verdiğiniz mücadelede ne yazık ki bir dengesizlik çıkar ve bu dengesizliğe ayak uydurmak zorunda değilsiniz. Ve kartlar diyor ki seni yoran durumlar neyse artık, bunlar neyse artık bitişler gerçekleşmek zorunda. Sen bunu biliyorsun, bu cevabı da biliyorsun, artık biteceğinin farkındasın. Artık çünkü daralıyorsun, artık daralma var, artık tamamlanamama durumu var. Ve sen artık yani bu konularla alakalı kendini iyileştiremediğin için artık bir tamamlanma evresine giremediğin konularda artık bir bitişi gerçekleştirmek zorundasın sevgili boğacığım. Neden? Çünkü kartlar diyor ki bu senin ruh eşin değil ya da bu senin gerçekten de anlaşabileceğin bir insan değil. Bu bir vaka. Bu öyle bir vaka ki burada karşılıksız bir aşk doğabilir. Yani karşılık bulamayacak arkadaşlarım söz konusu bu hafta olabilir. Çünkü korkular başlamış, hatalar başlamış.
Yani artık böyle tek başına mücadele etmeye başlamış olan arkadaşlarım var. Yani sizler ya iş anlamında gerçekten de kendiniz artık pes etme durumuna kadar gelmişsiniz. Artık böyle insanlarla beraber anlaşamıyorsunuz. Artık böyle çok keskinsin. O kadar keskinsin ki insanlar senin radikal kararlar alabileceğini bu hafta biliyorlar. Bu hafta radikal kararlar alacaksınız. Çok keskin davranacaksınız ve karşı tarafta bir o kadar keskin olmak zorunda kalacak. Çünkü hepiniz öncelikle kalbinize sesini dinlemeyecek ve bir o kadar mantıki karar almaya başlayacağınızı görüyorum. Çünkü birçoğunuzdaki bu tamamlanamama duygusu sizi keskinleştirecek arkadaşlar. Bir daralma durumu var. Daralıyorsunuz. Yani daralmanızın sebebini açıklayacağım. Ulaşılamayan hedefler, hedeflere ulaşılamaması, ilişki anlamında ya da bazı konularda iş konuları olabilir. Ama yani o tamamlanamama duygusu sizi ne yazık ki keskinleştirecek diyor kartlar. Gecikmiş bir son var diyor. Bakın bu bitmesi gereken durum neyse, bu ayrılık bu hafta gerçekleşirse bilin ki bu gecikmiş bir son. Kartlar diyor ki aslında bu durumun çoktan bitmesi gerekiyordu. Çünkü sen tek başına mücadele veriyordun. Yani ve karşı taraf sürekli erteleme enerjilerinde ve sen bir o kadar da bunlar yüzünden, yani bu insan yüzünden fırsatlara da karşı kör kalacağını görüyorum. Neden fırsatlara karşı kör kalıyorsun? Neden seni mutlu edecek şeylere de bakmıyorsun? Yani evet, bu ayrılık yüzünden biraz eşek ruhun ortaya çıkacak olabilir diyor kartlar ama emin ol karşı taraf da fırsatlara yeterince karşı kördü. Ve sen de bu fırsatlara da zaten bu gereksiz ilişki yüzünden yani kör kalmak zorunda kaldın. Ama kartlar diyor ki yine de bunu yapmaya devam ediyorsun ve fırsatları lütfen değerlendir. Size birçok fırsatlar gelecek ve emin olun ki burada bazı umutlar yıkılmışsa bilin ki bu gecikmiş bir son arkadaşlar. O yüzden bunun için yani canınızı sıkmaya değmez. Çünkü belli vakitlerde resmen elle tutulur, gözle görülür yeni bir iş teklifi ya da bir aşk teklifi gelebilir. Bir iş bitiyorsa, bir ilişki bitiyorsa, artık karmi döngü bitiyorsa yani demek ki yeni tamamlanması gereken bir konu var. Burada tamamlanılamadıysa, bir hedefe ulaşılamadıysa demek ki güzel bir teklif geleceği için, demek ki kesenin ağzı açılacağı için. Burada size para geliyor arkadaşlar. Bolluk geliyor, bereket geliyor. Yani sen çok keskinsin, anlıyorum. Hiçbir şekilde güvenemiyorsun. Nasıl güvenebilirim, nasıl düzeltebilirim diyorsun ama merak etme, seni mutlu edecek durumlar gelecek diyor. Burada bir kere yeni finansal fırsatlar var. Kesinlikle bu fırsatlara karşı kör davranma. Kesinlikle bunları değerlendir diyor. Çünkü yeni bir iş, yeni bir saadet demek senin için. Burada artık böyle Uzun bir ilişki, uzun vadeli bir iş ortamı kurulabilir ya da bir anlaşma ya da böyle nasıl diyeyim söz, nişan, evlilik durumları gerçekleşebilir çoğunuzda. Geciken belki de bir evlilik durumu varsa, birçoğunuzda tabii ki de ayrılık var ama birçoğunuzda da durumu artık üst seviyeye taşıma durumu olabilir diyor. Yani %50 ayrılık, %50 de bir evlilik kapısı, yeni söz, nişan, evlilik kapısı diyebiliriz yani. Sizin için yeni bir kapı aralanıyor ve bu kapıda sizi bekleyen çok güzel mutluluklar var. Maddi manevi tamamlanacağınız bir zaman dilimi bu hafta gözüküyor. Birçoğunuz zafer elde edecek. Birçoğunuz gerçekten de ilişkisini, mutluluğunu bütün dünyaya duyuracak. Resmen sosyal medyada paylaşımlar yapacaksın. Bir o kadar da böyle insanların onayından geçtiği bir sürü insanların işini ya da aşkını ya da ilişkini, hayatını onayından geçeceğini söyleyebilirim ve ilerleme kat edeceğin, kendi olan güvenin artacağı ve bir o kadar da karşı tarafın seni kazanmak istediği ve seni kazanmak için ne kadar keskin olsan da eylemlerini göstermekten vazgeçmeyeceğini ben görüyorum. Kartlar diyor ki yeni bir enerji gelebilir. Yeni bir toprak enerjisi, yeni bir ateş enerjisi gelebilir diyor. Tabii küslükler de bitebilir. Yani belki sana kendisini kanıtlamak için bir fırsat da sunabilecek bir enerji de gelebilir bu hafta. <coughs> Ama şunu söyleyeyim. Ayrılıklar varsa bilin ki bu ayrılıklar gecikmiş bir sonmuş arkadaşlar. Çünkü uzun süredir bunun yüzünden kalbinin sesine kulak vermemişsin diyor. Ve burada tamamlanamayacak arkadaşlarım var. %50. Bazı konularda da kaçırılan fırsatlar sebebi sizin bu fırsatlara karşı kör olmanız. Fırsatlar kaçarsa bunları değerlendiremezseniz bilin ki içinizdeki eşek uyanmadığı için. O yüzden birçok arkadaşım fırsatları kaçırabilir ve bu durumla alakalı gecikmeler, engeller yaşanılabilir diyor. Kesintiler olabilir bu hafta. Yani ilişkide problemler, engeller olabilir diyor yani. Buradaki en büyük engel zaten güven temasının yıkılması. <coughs> Ve en önemlisi de mesela birçoğu arkadaşımın nişan, düğün problemi varsa, kutlama durumu varsa bu geciktiği için belki çok stresli olabilirsin. Ama şunu söyleyeyim ki sana, birçoğumuzda mesela ciddi ilerleme konularında bazı arkadaşlarım yarıda kalabilir işleri. Birçoğunuz ciddi bir ilişki adım atamayabilir ama birçoğunuzda gerçekten de ciddi bir üst seviyeye atlama durumu olacak. Yani %50, %50 böyle bir yaşanma durumu var arkadaşlar birçoğunuzda. Ama şunu söyleyebilirim ki yani birçoğunuzun tamamlanmaması kendi hayrına olacak. Çünkü artık karşılıksız bir aşk olduğunu anlayacak arkadaşlarım da olacak aranızda. Yani şunu söyleyebilirim ki kartlar Yani birçoğunuzda mahkeme durumu olabilir diyor birçoğunuzda. 20'li zamanlarda böyle bir uyanış, bir konum değişikliği, bir yenilenme durumu gerçekleşebilir. Bir uyanış gerçekleşecek. Eninde sonunda uyanacaksın diyor kartlar ve eninde sonunda bir yeni fırsatı değerlendireceksin. Yeni fırsatlar gelmeye devam ediyor ısrarla. O yüzden bunları değerlendirin. Yani uyumayın arkadaşlar. Yani değerlendirmeyeceğim falan işte boş ver aman nasıl yapacağım demeyin. Değerlendirin. Çünkü artık yani uyanmak zorundasın. Bir şekilde bir şeylerin ucundan tutmak zorundasın. Tutmak zorundasın yani. Çünkü kartlar diyor ki yoksa tamamlanamayacaksın. Hayatında da hiçbir şeye ulaşamayacaksın. Bir zaferin de olmayacak diyor. Kısa bir zaferin olur. Mesela küçük zaferlerini kutlayabilirsin. Ama ebediyen tamamlanabildiğini hissedemezsin diyor. Yani o yüzden tamamlanabilmen için kendini tamamlayabilmek adına bu fırsatları değerlendirmen gerekiyor güzelim. Yani her şekilde o düşündüğün insan da olmayabilir. Bir kere burada bazı zayıf yatırımlarla karşılaşabilirsin. Gecikmeler ya da endişeler o yüzden de olabilir. Bir kaos, böyle endişeler, iş başarısız olabilir. En önemlisi böyle bir karanlık güç enerjisinde kalmış durumdaki insanlar var. Birçoğunuzda böyle aldanma, aldatılma ya da başka bir enerjiyi fark etme ya da böyle aşırı esaret, kölelik durumundan bahsedebiliriz. Birçoğunuz kendinizi bazı kişilere karşı köle gibi hissettiğiniz ve ondan kopamayacağınızı düşünüyorsunuz. Ama kopacaksın istesen de istemesen de, çünkü bu insan seni karanlık anlamda yönlendirmeye başlamış. Yani bu karanlık gücü ya iş hayatında ya ilişki hayatında, bu konu neyse en önemlisi bunun boynuzlarının kesilmesi lazım. Senin bu zinciri kopartıp atman lazım. Çünkü burada bu durumu aşamıyorum diyenler varsa benden kişisel detaylı açılım alsınlar. Gmail'den bana yazsınlar. Çünkü burada karanlık bir güç var ve bu karanlık güç neyse bu yüzden zaten gecikmiş bir son olmuş. Yani bu sonun gerçek gecikmesi bunun sebebinin altında yatan şeytan kartı. Yani fırsatlara karşı kör olman, içindeki eşeğin uyanmaması, hep bunlar bunun yüzünden. O yüzden bunun için yani bana detaylı açılımdan yazabilirsin. Gmail'den bana ulaş mutlaka. Çünkü buradaki tamamlanamama arzusu aslında zincirlerini kopartamamam ve bu insanın boynuzlarını sana geçirmesinden dolayı. Burada toprak enerjileri çıkmış. O yüzden dikkat. O yüzden dikkat. Yani istesem de kopamıyorum, yapamıyorum, yani gitmiyor diyorsan eğer bu konuyla alakalı açılım yaptırabilirsin. Yani bağımlılık var. Bağımlılık var. Bu bağımlılıklar peki çözülecek mi?
Yani zor olsa da bir şekilde bir özgürlüğe kavuşacaksınız diyor. Ama çok zor, çok zor, zorlukla. Yani bir şekilde özgürlüğe kavuşacaksın, bir şekilde durumları frenlemeye alacaksın diyor. Ama yeni bir bakış açısı sergilemeyi başarabilirseniz, farklı bir açıdan bakmaya çalışırsanız bu insanla bağımlılığınız kopabilir diyor. Bağınız kopabilir diyor. Aslında uzun süredir bu önünüzü görememeniz, bu kılıçların arasında kendi kendinize kalmanız aslında bunun yüzünden. Ve kartlar diyor ki eninde sonunda bir şekilde kurtulacaksın diyor. Sadece farklı bir açıdan, farklı bir pencereden bakman gerekiyor. Fırsatları değerlendir diyor sana. Fırsatlara karşı kör kalma diyor. Bunu başarabilen arkadaşlarım kendilerini tamamlamış olacaklar. Evet arkadaşlar, sizin açılımınız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Sizden istediğim abone olmanız, beğenmeniz, her tuşuna basmanız, 3 aşamayı gerçekleştirmeniz. Bu aşamaya ortak olacak arkadaşlarım en önemlisi dengesizlik yaratmayın. Ve kişisel detay açılım için bana Gmail'den yazabilirsin. Aşk kariyer kampanyasından faydalanmak isteyenler yazabilirler. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.